Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize Allah sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Bu videomda da sizlere çok güzel bayan yeleği, çeyizlik yelek modeli anlatacağım. Şöyle ben kırk zincir çekip üzerine bir sırada trabzan gittim arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum, iki zincir çekip modelimi kuracağım. dört tane buraya trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüye dört tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekip aynı yere dört trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüden çıkıp dört tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın başından çıkıp dört tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekip dört trabzan daha yapıyorum aynı noktaya. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüden çıkıp dört tane trabzan yapıyorum.
Bir trabzan, bir zincir çekip bir zincir çekip bir, iki, üç, dördüncü trabzanın başından çıkarak dört tane trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere dört trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüden çıkıp dört trabzan yapıyorum buraya da. İki zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Trabzanların başına dört trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın içinden girip bir trabzan yapıyorum. Dördüncüden de aynı şekilde buradaki iki zincir çekmiş olduğumuz yere iki trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekip iki trabzan daha yapıyorum aynı yere. Tekrar bu trabzanın içinden girip bir trabzan yapıyorum. Öbür trabzanın içinden girip bir trabzan daha yapıyorum. Böylelikle dörtlüyoruz yine trabzanları, sekiz trabzan oluyor. Şimdi bu trabzanların başına dörder trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzandan çıkıp buna dikkat edelim arkadaşlar, tepesinden değil içinden giriyoruz. İki tane öyle yaptıktan sonra iki tane de bu yuvacının içine trabzan yapıyoruz. İki zincir çekip iki trabzan daha yapıyorum aynı yere. Tekrar trabzanımın içinden girip bir trabzan daha yapıyorum.
Bir trabzan daha yapıyorum aynı şekilde. Bir zincir çekip dört trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üçüncü trabzanın içinden girip bir trabzan yapıyorum. Dördüncüyü de aynı şekilde. Şimdi buraya iki trabzan yapıyorum. Trabzanlarımız dörtleniyor böylelikle. İki zincir çekip iki trabzan daha yapıyorum aynı yere. Tekrar böyle belinden girip trabzanın bir trabzan daha yapıyorum. Bunu da aynı şekilde bir zincir çekip dört tane trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekip geri dönüyorum. dört trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Burada bir önceki trabzanlarımızın üçüncüden girerek trabzan yapıyorum. Dördüncüyü de aynı şekilde iki zincir çekip buradaki yuvacığa iki trabzan yapıyorum. Pardon hanımlar, zincir çekmeyecektim. İki tane trabzanımızın beline girerek yaptım. İki tanesini de buradaki yuvacığa yapıyorum. Dört tane trabzan olmuş oluyor. Tekrar iki zincir çekiyorum. İki tane trabzan yapıyorum. Tekrar bu iki trabzanın belinden girerek iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip dört tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde ikisini geçiyorum trabzandan, üçüncüden belinden girerek bir trabzan yapıyorum. Dördüncüyü de aynı şekilde İki tane de kenarına yapıyorum. Trabzan. Şimdi iki zincir çekip iki trabzan daha yapıyorum. Bu iki trabzanın belinden girerek iki trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dört trabzan yapıyorum aradaki. Bir zincir çekip devam ediyorum. Şu trabzanların belinden girerek iki tane trabzan atlayıp üçüncüden içinden girerek trabzan yapıyorum. Kenarına iki trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekip iki trabzan daha yapıyorum. Bu iki trabzanımın içinden girerek trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dört trabzan yapıyorum. Kabartmalı bir modelimiz oluyor arkadaşlar. Biraz da öreyim size göstermek açısından. Bir sıra daha gideyim arkadaşlar sizin için. Modelim böyle görüldü, artık çok şık oluyor. dört trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekip buradaki bir, iki, üçüncü trabzanın belinden girerek bir trabzan yapıyorum. Kenarındakinin belinden girerek ikinci trabzanı yapıyorum. Sonra bu çekmiş olduğumuz iki zincirin içine iki tane trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Çok şık oluyor yeleklerde. Örmenizi tavsiye ederim. Bir zincir çekip trabzanlarıma geçiyorum. Bir zincir daha çekip tekrar aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın belinden tutturup bir trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı da öyle.
Tekrar bu yuvacığın içine iki trabzan yapıyorum. İki zincir çekip iki trabzan daha yapıyorum. Tekrar aynı şekilde bu iki trabzanımızın belinden tutturup trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip devam ediyoruz. Tekrar yine aynı işlemi yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. İki trabzan yapıyoruz. İki trabzanın belinden çıkıyoruz. Bir zincir çekip dört trabzan yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Tersinde de düzünde de model aynı işlemi yapıyoruz. Modelde arkadaşlar başka bir işlem yok. İki tarafı da aynı görülüyor. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.